Şimdi sen gidiyorsun ya, herkes sana benzeyecek. Her yanımdan geçenin yüzünde seni göreceğim. Her günaydın diyen sen olacak. Her yüzüme bakanda senin sıcaklığını hissedeceğim. Her gördüğüm resimde seni göreceğim. Her duyduğum şarkı sanki sana yazılmış gibi gelecek bana. Bakarsın belli mi olur? Ben de sana şarkılar yazarım. Şimdi sen gidiyorsun ya, arkana bile bakmadan. Her arkasını dönüp yoluna devam eden de seni hatırlayacağım. Sadece sen olacaksın çevremde gezen insanlar. Şimdi sen gidiyorsun ya, herkes sana benzeyecek.